Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada bu benim yan hesabım. İsmi Rizeli.
Bu da biziz. Bu da benim. Ee,
C B C A T C benim gerçek hesabım. Şu anda hesap kardeşim kardeşimin elinde ama yarın belki benim olur. Belki benim elime geçer. Ödül avı yerine yo ödül avı olsun. Efsane saldırıyorum bazen.
yani arkadaşlar ben benim de seksen dört canım var, üç kişi öldürmem var yani.
Like attım. Çok çirkin gözüküyor.
De ben de gözükeyim.
<laughs> Bakın böyle odaklanamıyorum. İnternet çöküyor.
Bir.
Saldırın askerler. Yalla ya. Lü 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 lü.
Bir tamamladık. Olması lazım.
Ömer düz fakir. Eren düz fakir biri.
Ödeyemedim ya. <laughs>
Rage mo- e, abimiz Rage mod aç.
Ben sonra fake olacağım var ya, sen de şu diye başka bir şey ol.
Frank olacağım ben de.
Ben ben ay iki iki tane fake olmuyor ama ben fake olmak istiyorum.
I am a king din left le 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 u I u I. İki kişi aynı anda mı öldürdüm lan ben?
Yok oğlum. Oğlum sen yedi oyuncu değilsin.
Oğlum iki tane kişi aynı anda öldürmüşüm.
Tamam herkese.
Bu niye kayıyor böyle?
Abi dur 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 bana ne yapsana. Ben de video kaydına.
Dur o ne la?
Ben de video kaydına. Boş ver.
Boş ver. Akın video kaydı alma, video kaydı alma.
Ben de video kaydı. Ben de video kaydı yapacağım.
Gerek yok. Ekran kaydedici. Ee, medya ve mikrofon.
Arkadaşlar şu anda iki yerde izliyoruz.
Evet.
Bir buradan bir de buradan. Şimdi
Bu kez Akın o videoyu Akın Kral'da paylaşalım. Akın Kral, Akın Films'te paylaşalım.
çok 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 kasıyor, çok kasıyor.
Çünkü çok iyi oynuyoruz. Ama bazen de kötü oynadığımız denk gelebiliyor. Az önce
İnternet internet bağlantısı yapıyor. Yardım edin.
ühü ühü uhu. Sakın birisini öldürmeyin. Şu anda birisini öldürme peşindeyim.
Ya da arkanda birisi var.
Ama ne iyi öldürdüm lan o zaman.
Kim öldürdü? E, şey mi öldürdü? Piper.
Piper. Piper. Yok biber. Tövbe estağfurullah. Biber.
İkisi biber dolması.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Buraya
On bin o domat bin o. Olmadı kırk o. Bütün canı var.
ne diyorsun abi?
Domates biber patlıcan. Domates.
Domates, biber, patlıcan.
O bir. Onun da şöyle.
Pot.
Ama var ya Emre bana hep vuruyor.
Acaba kim yıldız önce öldü?
Lan sen yine çıkmıştın ekranlara. Yine şu adam oldu. Yine.
Gel evim, gel gel.
Bak abi bak. Bak abi. Arkadaşlar onu niye yaptım ben de bilmiyorum.
Karşı tarafa kaçacağım ben. Karşı tarafa bir şey yapacağım.
Aşağısı.
Aa, yıldız bana geldi.
Gidiyor mu? Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Ateşine küçük kuzey. Boncuk geliyor. Arkadaşlar sesleniyor.
Arkadaşlar Seci Baba istiyor. Seci Baba, Seci Baba, Seci Baba. Aa, aa Seci Baba.
Seci baba, seci baba.
O Seci Baba.
Seci baba, seci baba. Arkamda bak. Okumda ışık.
Anında kaç kişi öldürüyorum la?
Okumda ışık.
<laughs> Eşek.
Bak. Bir.
Dislike.
Bu ikiye. Bu. Ya oğlum ya niye olmuyor?
Çank mısın, mank mısın?
Oğlum bu bizi gebertiyor lan.
Mank. Mank.
Bunlar bizi gebertiyor ha.
Ama çok iyi saldırıyorum ben bazen.
On bir. Bu bir. Okay bak.
Allah ekber. Aha dondu.
Yeah, geberttim.
Acaba kimi gebertiyor? Şunu buradan alayım.
Domates, biber, patlıcan, domates, biber, patlıcan, domates, biber, pat.
Picture of the night.
Maç bitti. on yedi, on yedi, yirmi iki. Herkes oynuyor lan.
Şu anda görev yapmaya çalışıyoruz.
Kaçıyor.
Ondan dolayı şey yapıyoruz.
Abi bir de kazanmamız lazım da. İşte.
on beş dakikalık video olacak.
Abi bu arada bu çok iyi. Çok harika, çok iyi.
Senin o güzel yüzlerine kıymetini ne diyor oğlum? En son video en, en son videolarıma bakmayı unutmayın. Son attığım videolara. Efsane gerçekten. Yok efsane bir.
İnsanı bir kutu attık arkadaşlar. İnsanı bir kutu attık.
Lü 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 lü.
Oğlum şu N P C gibi duruyor bak. Şu var ya N P C.
Arka sen de N P C'sin.
Oğlum az önce ölüm saldırısı yaptım.
Hadi bana öksürme saldırısı yaptım.
Öksürme saldırısı. Şu anda adamlara full dalmak amacım.
Hop domates, biber, patlıcan.
Geber, geber.
Ödüm baba ne yapayım?
Hep adam eziyorum la ben. Hep adam öldürüyorum. Brawl Stars'ta. Sakın birisi ölmesin.
Sakın bir şey ölmesin. Sky sen öldün.
İyi ki.
<laughs> Sen öldürdün, kazandık. Sen yedi oyuncusun. Yedi oyuncu yapıyorum. Oha. Ben çok fazla yaptım. <laughs> Çok fazla görev yaptım abi.
Evet lan, üst üste şey yaptım.
Dört tane görev yaptım.
Üst, üst üste kaç, oğlum bilmem kaç kere şey yaptım.
Hayır abi ben çok fazla görev yaptım. Üst üste dört tane görev yaptım.
Saklamayın bunu, belki açmakta zorlanırım. Senin o güzel yüzünün hürmeti. Neyse. Şarkıyı söyleyemiyorum.
Hmm, tek yani.
Telif yemeyiz oğlum. Kendi ağzımla söylüyorum. Tamam lan, yeni şarkı çıkaracağım. Oo, sivri kollu kim? Kim la o? Glitch.
Bana öyle bir şarkı var.
Hayır yok. Ama şimdi çıktı. Söylersem telif yemem çünkü ben çıkardım ya.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, glitch yap.
Yaşam. Bana kaybediyoruz ha.
O sırada karşı takım yendik. Pişirdik. Akşama dolma pişirdik.
Ama gerçekten yanlış bir şey ya. Şuradaki şeyler. Kanji. Kanji'ye de.
Kaze.
Kanji. Kanji. Kanji'ye de. Şuradaki kanji'ye de. Şuradaki.
Oğlum galaktik saldırı yaptım.
Ölmedi.
Ama ölmediler.
Geçtim mi?
Neyse görev yapmış mıyız?
Yok.
Lan gizemli.
Oha ben yirmi birinci kademeye kadar geldim.
Ya bu ne? İşte ben Allah bilir kaçıncı kademe geldim.
Ender. O zaman ben kaç yerim, ne bileyim ben.
Destansı.
Süper Ender.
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 Efsanevi. Ne çıktı? Ya bu ne ya?
Ay bu.
Propes! Propes!
Nasıl?
Propes kostümü çıktı.
Çok güzel bir kostüm abi.
Oha. Dur, görevi yapmış mıyım? Bu pes kostümü. On kez.
Hangi karakter var?
Akın ya, son üç kez yapmamız gerekiyor.
Abi ben yemin ederim çok fazla şey yaptım. Baksana. on beş bu, bu pes çıkarsam hepsi olur yani. On benimki bitti resmen.
Akın dur, daha yapmamız gerekiyor bunu. Ben daha bitirmedim. Tamam, hazırım. Son üç tur. Son üç tur. Son üç tur.
Abi şuraya. Eşya şuraya.
Neyse yeterli.
Tamam. Dur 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 dur. Ben iki görev yapacağım. Tamam. Ay bak bu karakter çok.
Son üç tur Akın, son üç tur.
Abi ben bu karakteri çok iyi değil miyim?
Akın son üç tur.
Abi ben bu
Acayip acayip tur oynadık. Bu arada Brawl bu video çekmeden önce de kastık.
karakteri
Biraz.
Evet.
Bunu yeneceğiz dostum.
Abi biraz biraz. O ben dört bir yedi bin yedi bin yedi bin beş yüz oldum lan ben.
Biraz şüpheli. Biraz şüpheli. Bazen manevra kabiliyeti yapamıyorum çünkü kameraya odaklanıyorum ya.
Evet arkadaşlar ben de oldum.
Bazen bazen duvarların arasında kalıyorum. Ben duvarların arkasında şey.
Evet.
Lü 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 lü.
Ya eskiden bizim şeyimiz vardı da.
O kanepe.
He?
Ne?
Eskiden bizim
Leon'umuz vardı. Efsaneviden Leon çıkmıştı. Efsanevide. Bir kere kol, bir kere efsaneviden köpek balığı kol çıkmıştı. İlk efsanevimdi.
Ee, abi bize ne çıkmıştı değil mi? Ee, Alperen, Alperen bana ne çıkarttı söyleyeyim mi?
Birisi de yazmıştı ki kol.
Ne çıkarttı? Ne çıkarttı?
Birisi de yoruma yazmış ki koltuğa hold diyor.
Öyle bir şey.
Ben de dedim mikrofon bozuk. Aslında mikrofon bozuk değil. Ses kaydedicisi şey kötü. Kötü kaydediyor. Aa, telif yiyeceğiz ya. Hep konuşmam gerekiyor bu sesten dolayı. Yapacak bir şey yok.
Ben de konuşmam lazım artık yani.
Evet ya.
Çünkü ben konuşsam
Telif yemem, telif yiyeceğiz bu sesten.
o zaman sesi kapat, sesi kapat.
Evet, ses kapat. E, e sesim geliyor mu?
Sesi kapattım da kaybettim. Geliyor mu?
Sesim gelmiyor herhalde.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmiyor. Gelmiyor. Aa, telif yiyeceğiz.
Ya.
Gel.
Anne. Bir de Arkadaşlar az önce bir tane tersizlik yaşandı.
Baskın yaşadılar.
Baskın yaşandı.
Bizde Colette var bu arada. Ama
Arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum.
ama bu hesapta değil.
Arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum. Hadi bay bay.
Bu kaç dakika oldu?
O, o.
on iki dakika var şu anda benim. Ben de on iki dakika oldu. on beş dakika olunca bitecek. Bu ikinci tur değil mi? Üçüncü turda yapalım bitsin.
Oo, adamın, adamın reketinden aşağıdan vurdu böyle. Böyle yüzünün tam önünden gitti.
Kaç turdur böyle gidiyorum ya? Adam da Sigma. Bana ne oğlum? Bana ne oğlum Sigma'ysan? Lülü lülü lü.
Evet. Abi şu kalemi ne yapacağım? Abi şu kalemi tıklayalım hiçbir şey olmuyor. Abi arkadaşlar kalemi tıklayalım hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bak. Şu
Son bir tur.
arkadaşlar bak bu oyun ekranı.
Biliyoruz kardeşim.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar böyle kalemle oyn kalemle oynayamıyorsun. Yaptığın yer şey oluyor, oynamıyor. Sadece üzerine bir şey boyanıyor. Kim o dedi la öküz gibi.
bu girdi galiba.
E, Bilo. Bilo tamamen gariban bir robot. Bilo Paris'e giden gariban robot.
Hadi gidiyoruz.